Sevgili süper miniklerim, tekrar konularına devam ediyoruz Türkçe dersimizden. Deyimler konusu vardı hatırlarsanız. Farecik diyor ki arkadaşlar deyimler konusunu hatırlayalım. Haydi hatırlayalım o zaman. Süper miniklerim, deyimler bir. Deyimler iki ya da daha fazla sözcükten oluşur. Yani tek kelimeden deyim olmaz. En az iki tane sözcük olması gerekir. İki, kalıplaşmış sözler oldukları için değiştirilemezler. Yani biz bunları değiştiremiyoruz kalıplaşmış oldukları için. O ne söylendiyse deyimde harfi harfine aynısını söylemek durumundayız. Evet. Üç, dikkat çekmek ve anlatımı renklendirmek için kullanılır deyimler. Yani öğretmenim ne gerek var ki diye deyimler kullanmasına diyebilirsiniz. Ya bu biz eğer konuşmalarımızda deyim kullanırsak daha çok dikkat çekmiş oluruz. Dinleyicilerin dikkatini toplamış oluruz. Ve daha renkli bir anlatım yapmış olduğumuz için karşıdaki dinleyenin hoşuna gider, bizi daha iyi dinler. Dördüncüsü de deyimlerin söyleyeni belli değildir. Yani bu kim söylemiş, nereden çıkmış belli değildir süper minikleri. Deyimler atasözlerinden ayırmak için her zaman olmasa da mak mek eki getirdiğimizde bize kolaylık sağlar. Anlam bütünlüğü bozulmuyorsa mesela e, o zaman deyim diyebiliriz. Mesela etekleri zil çalmak, bakın uyuyor ama damlaya damlaya göl olmak olmuyor. Bakın saçma oluyor değil mi? O atasöz oluyor ama etekleri zil çalmak deyim olmuş oluyor. Yani bu, bu bize bir ufak bir ipucu olabilir. Bazen kullanabileceğimiz bir taktik bu çocuklar. Evet. Görüyorsunuz. Etekleri zil çalmak doğru ama etekleri tef çalmak. Bakın ne demiştik bir kuralımızda? Kalıplaşmış olduğu için kelimeleri, harfleri, yerleri değişmez. Bunun orijinali, doğrusu etekleri zil çalmaktır. Etek, etekleri tef çalmak dersek bu deyim olmaz, yanlış olur. Yüzünü güldürmek yerine suratını güldürmek dersek suratını güldürmek yanlış olur. Çünkü bu deyimin doğrusu yüzünü güldürmektir. Evet. Değiştirilemezler. O zaman bunu da çarpıladık. Doğrusu bu süper minikler.
Burada mak eki getirerek yapalım. Hani az önce dediğimiz kullanabileceğimiz bir tiyoydu bu. Sakla samanı gelir zamanı mak. Bakın. Bu saçma oluyor değil mi? Ama gözden düşmek. Bakın bu doğru oluyor. Demek ki bu deyim, bu atasözü. Buradan ayırabiliriz süper minikleri. Evet. Bu deyim değil. Bu atasözü, bu da deyim. Evet. Deyimler iki anlamının dış, ilk anlamının dışında bir şeyi ima etmek için kullanılır. Yani aklımıza gelen ilk anlamı değildir deyimin. Orada başka bir şey anlatıyordur. Örneğin el üstünde tutmak demek ilk anda ilk aklımıza gelen gerçek ilk anlamı nedir? Bir şeyi elimizin üzerinde tutmak değil mi? Elinin üzerinde tutmak. Halbuki deyimde kullanıldığı zaman deyimler anlatılmak istenen bir cismi elinin üzerinde tutmak için anlatılmaz. Bu, bunun için ifade edilmez. Deyim aksine anlamı şudur bakın el üstünde tutmanın. Değer vermek, önemsemek. Yani öğretmenim bizi el üstünde tutuyor diye kullandığımızda deyimi ben size değer verdiğimi ve sizi çok önemsediğimi anlatmış oluruz deyimle. Yani ben sizi hepinizi elimin üzerine alıp tutmak değil, değil mi? Gerçek anlamının dışında kullanılıyor deyimler. Bu yanlış. Evet, deyimleri anlamlarıyla eşleştirelim. Hani dedik ya ilk aklımıza gelen anlamı değildi. Bunu başka bir şey ifade eder. Burada kullanılan halk arasında birbirine bazı deyimler vardır çok kullanılan. Onlardan bazı örnekler aldım. Tabii biz yüzlerce deyim vardır. Hepsini burada anlamını yazamayız, açıklayamayız ama siz anlamını bulmak için burada yapmamız gereken taktik şu süper miniklerin. Taktik geliştiriyoruz yine. Cümleye bakacaksınız. Cümlenin bütününden yola çıkarak o deyimin anlamını bulmaya çalışacaksınız. Yani sadece deyimi düşünmeyin. O hangi cümlede kullanılmış, cümle neyi anlatmak istiyor? Oradan yola çıkarak anlamını bulabilirsiniz. Mesela dilli düdük. Mesela bu çocuk çok dilli düdük diye kullandığımızda süper miniklerin bunun anlamı şudur. Bakın, geveze çok konuşan insanlara dilli düdük derler mesela. Yani bunu şöyle de çok geveze, çok konuşan çocuk yerine çok dilli düdük dediğimizde dikkat çekmiş oluyoruz. Anlatımı süslendirmiş oluyoruz. Deyimler de onun için kullanılıyor zaten. Ağzından bak, ağzında bakla ıslanmamak. Bunun gerçek anlamını düşündüğümüzde yani birisinin ağzına baklayı atıyoruz ve hiç ıslanmıyor. Bu değil anlamı süper miniklerin. Deyimler başka bir şey ifade etmek, ima etmek için kullanılır. Ağzında bakla ıslanmamak deyiminin anlamı şudur. Sır saklamayan, saklayamayan. Mesela Sakın ona sırrını verme, onun ağzında bakla ıslanmaz diye söyleyebilirler. Bu deyimi o cümle içerisinde kullanabilirler. Buradan ne anlamı çıkarıyoruz? Yani sır saklayamaz demek. Anlatabiliyor muyum süper miniklerim? Deyimlerin böyle güzel bir ifade şekli var. Bal dök yala. Mesela yerler o kadar çok, o kadar temizdi ki bal dök yala diye bir cümle kullandıklarında biz şunu anlamamalıyız. Yani çok temiz yere balı döküp yalayalım. Böyle değil. Yani burada demek istediği tertemiz, ışıl ışılmış yerler. Onu anlatmaya çalışıyor. Bu deyimin anlamı bu. Cebi delik. Cebi delik dediğimizde birisinin cebi delik değil. Bakın anlamı ne? Savurgan, çok para harcayan. Yani cebinde hiç para tutamayan anlamına geliyor süper miniklerim. Peki çamur atmak. Yani bu çamur atmak da birine yerden çamur alıp atmak değil. Bunun anlamı şudur. Bir kişiye yalan ithamlarda bulunmak. Yani yapmadığı bir şeyi o yapmış gibi söylemek, yalanlar, yalanlarla suçlamak, ithamlarda bulunmak, suçlamak anlamına gelir. Burada da çamur atmak deyiminin anlamı, e, neden o çocuğun hiç suçu yok, ona çamur atıp durma dediğimizde, yani o çocuk yalan, sen o çocuğa e, ilgili yalan konuşuyorsun, onu suçluyorsun anlamına gelir bu deyimde. Çantada keklik. Bu da yine çantanın içerisinde keklik olduğu anlamına gelmiyor. Bunun anlamı da şudur. Emek harcamadan sahip olma. Yani o, o iş çok kolay. O iş çantada keklik dediğimizde yani çok kolay, fazla emek harcamadan sahip olacağız anlamına gelen bir deyim süper miniklerim. Evet, size bir sürpriz geldi bakın. Yunuslar dans ediyorlar çocuklar. Peki, aşağıdaki cümlelerde deyimleri bulalım. Bu cümlelerin içerisinde deyimleri bulacağız. Ayça öğretmenini can kulağıyla dinledi. Bakın dikkat edin, hangisi deyim? Ayça bir isim. Öğretmenini, evet gerçek anlamda can kulağı ne demek? Yani dikkatle dinledi demek. Can kulağıyla dinlemek, bakın mek eki getirdiğinde oluyor. Bu deyimmiş demek ki, atasözü değil. Can kulağıyla dinledi dediğinde deyim buymuş süper minikleri. Diğerine bakalım. Konuşup damarıma basma lütfen. Yani konuşunca adamın damarını ayağıyla basma değil bu. Çocuklar yani beni sinirlendirme anlamına gelen bir deyim. Yani benim kızacağım şeyleri söyleme, damarıma basma dediği o. Yani şunu düz söylersek, lütfen beni sinirlendirme dersek çok etkili olmayabilir. Ama lütfen damarıma basma dersek karşıdakini etkilemiş oluruz ve sözümüzü dinletmiş oluruz. Hani demiştik ki deyimler etkileyici bir konuşma şekli için gereklidir süper minikleri. Karşıdakinin dikkatini çekmek için gereklidir deyim. Siz de bolca deyimler kullanabilirsiniz konuşmalarınızda. Otur arkadaşım, ortalıkta fink atma. Fink ne? Fink atmak ne süper minikleri? Bakın.
Burada ort, bu yanlış olmuş sıralaması ama ben şuradan anlatayım. Otur arkadaşım, ortalıkta fink atma. Yani ortalıkta zıplayıp durma anlamına geliyor süper miniklerin fink atmak. Bu da fink atmak, bak mak, mek, ma, me, bunlar deyim olduğunu kanıtlıyor bize. Çünkü anlam bozulmuyor. Sevinçten içi içine sığmıyordu. Bakın içi içine sığmamak, mak getirdiğimizde oluyor. Bu da bir deyimdir. Yani çok sevindiğini anlat. Yani ben çok sevindim dersek çok etkili olmaz ama sevinçten içim içime sığmıyor dersek ne demek istediğimizi o kadar güzel anlatmış oluruz ki karşıya. Onun dikkatini çekmiş oluruz. Yani anlatımı süslemiş oluruz süper minikleri. Bana masal okuyup durma. Burada oturup birisi birine masal okumuyor süper minikleri. Yani diyor ki bana yalandan, hikayeden şeyler anlatma demek istiyor. Burada masal okumak, bakın yine mak diyorum, bir deyimdir süper miniklerim. Bazı deyimlerin anlamlarına bakalım. Yani tabii hepsini sıralamayacağız ama yine de birkaç tanesini böyle aklımızda kalsın diye sıraladık. Ulu orta konuşmak bir deyimdir. Bak mak, mek ekleri dikkat ederseniz e, çoğunda var, şurada yok ama. Ulu orta konuşmak, yani düşünmeden konuşmak demek. Bunun anlamı bu. Yani ulu ortada, ulu ortada konuşup insanların sinirini bozma dediğimiz, yani düşünmeden konuşma demek istiyoruz. Yaka silkmek, yani bıkmak, usanmak. Burada mesela yaka silkmenin deyiminin anlamı da bıkmak, usanmak demek. Öyle yaramaz çocuktu ki herkes ondan yaka silkiyordu veya öyle gevezeydi ki herkes ondan yaka silkiyordu dediğimizde yani ondan herkes bıkmıştı, usanmıştı demek istiyoruz. Yan çizmek. Bu da sözünden caymak, sözünde durmamak demek çocuklar. Bak mesela bunu siz de kullanıyorsunuzdur. E, lütfen arkadaşım yan çizme, doğruyu söyle veya lütfen arkadaşım yan çizme, sözünü yerine getir dediğimizde ne demek istiyoruz? Sözünden cayma demek istiyoruz. Yine başka bir deyim, zıvanadan çıkmak. Bu da baş edememek, yani e, zıvanadan çıkmak, baş edememek, onunla uğraşamaz hale gelmek demek. Şeytan görsün yüzünü. Bakın burada makmek olmuyor çocuklar. Bu da ama bir deyim. Şeytan görsün yüzünü, yani yüzünü görmek istememek. Yani birisini görmek istemiyorsunuz, ona dersin şeytan görsün yüzünü dersiniz. Bu da bir deyimdir. Ucu ucuna getirmek. Yani burada tam denk getirmek demek. Yani aldığımız, atıyorum bir memur olsun, maaşıyla bir ayı tam e, harcamasını denk getiriyorsa işte der ki maaşın tam bu ay ucu ucuna denk geldi der. Tam denk geldi demek çocuklar. Ucu ucuna getirdim maaşla harcamalarımı demek istemiştir. Sinek avlamak. Bu da yine tabii sinek avlamak değil. Gerçek anlamı değil. Boş boş gezmek, müşteri gelmemesi. Yani boş boş gezene de sinek avlıyor derler. Bir de müşteri gelmiyorsa bir dükkana, o dükkan sinek avlıyor derler.
Şamar oğlanı yine bir deyim. O da herkesin sinirini ondan çıkarması. Yani herkes bir sessiz bir insan var. Herkes hırsını ondan çıkarırsa ona bu artık şamar oğlanı oldu derler. Her gelen şamar vuruyormuş gibi yani. Vurmuyor da anlam olarak öyle. Evet. Süper miniklerin deyimler konusu bu kadardı.